Ben size kısaca parsiyel rotator manşet yırtıklarına yaklaşımdan bahsedeceğim. Bu hastaları klasik sıkışma sendromu bulgularının eşlik ettiği hastalar gibi düşünün. Klinik prezentasyonları genellikle başüstü aktivitelerde ağrı. Özellikle gece ağrısı, istirahat ağrısı, travma öyküsü çoğunda olmuyor. Bir kısmında olabiliyor. Bunu iyi sorgulamak lazım. Ve hastalarda klasik sıkışma sendromu bulgularının klinik muayene bulguları pozitif oluyor. Grafi ve MR'ları mutlaka görmek lazım. MR'larında zaten rotator manşette parsiyel bir rüptür olduğunu teyit ediyoruz. Ve bu tarz hastalarda normal sıkışma sendromu veya rotator manşet patolojilerinin hepsinde olduğu gibi ilk başta mutlaka konservatif tedavi denemek lazım. Bu olmazsa cerrahi tedavi düşünülmeli. Ben kısaca dikkatinizi 2 dakikalığına rotator manşet histoanatomisine çevirmek istiyorum. Bu Clark ve Harriman'ın 1992'de JBJS'te yayınladıkları klasik kaynaklarda yer alan bir şey. Rotator manşet katmanlarını anlatan bir kadavra çalışması. Burada rotator manşetin düşündüğümüz gibi aslında tek katman değil, birden fazla katmandan oluşabileceği gösterilmiş. Bunun en üstteki katmanı korakohumeral ligaman. Nasıl anteriorda tam rotator intervalin başladığı yerde supraspinatus'un ön tarafında supraspinatus'un önünü ve bursal yüzeyini sarıyor. En üstteki doku. İkinci ve üçüncü sıradaki lifler rotator manşetin üst ve alttaki lifleri. Dördüncü sırada korakohumeral ligaman ve glenohumeral ligamanın beraber yaptığı perikapsüler bir yapı var. Kapsülün hemen üzerini saran. Beşinci yapıda kapsül. Rotator manşet bizim anladığımız anlamda aslında tek başına tek bir katman değil. Pek çok katmanın bir araya gelmiş hali. Özellikle Türkçesi bir araya gelmek gibi oluyor. Böyle parmak gibi iç içe geçmek gibi oluyor. 2, 3, 4. ve 3, 4, 5. tabakalar kendi içlerinde bir araya geçerek böyle aynı bir şey gibi, tuğla örülü duvar gibi rotator manşetin katlarını oluşturuyorlar. Diğer bir çalışma da 3 yıl önce JSES'te yayınlanan bir çalışma. Bu da ilgimizi çeken bir çalışmaydı. Burada da aslında bizim rotator manşet footprint'i olarak hani klasik kitaplarda anlatılan işte genişliği 10 ila işte 18 milim, 20 milim arasıdır dediğimiz şeyin aslında neredeyse yarısına yakınının kapsül olduğunu görüyoruz. Bakın şurada gösterilen kapsülün yapışma yeri, aynı şekilde şuradaki de kapsülün yapışma yeri. Ortalama 4,5 ila 10 milim genişliğinde kapsülün yapışma noktası var rotator manşet footprint'inde. Bunun yanında da neredeyse onun kadar veya biraz daha ondan fazla işte supraspinatus ve infraspinatus tendonlarının yapışma yeri var. Yani bizim anladığımız, bildiğimiz klasik temel anlamda rotator manşet aslında footprint'i sadece rotator manşet kaslarına ait değil. Bunun bir kısmı kapsüle ait. Şimdi bu bilgiyi bilerek parsiyel rüptürleri nasıl sınıflıyoruz? Bunu defektin derinliğine ve yerleşimine göre sınıflıyoruz. İşte birinci grade'deki yırtıklar %25'in altındaki defektler. Bunlara genellikle debritman öneriliyor. İkinci sınıftaki defektler %25 ila 50 arasında rotator manşet kalınlığının. Bunlara da debritman veya tamir yapılabiliyor. Üçüncü sınıftaki defektlerde %50'den fazla bu şekilde. Bunları kalınlığa vuracak olursak da rotator manşet kalınlığı kabaca 12 milim olarak alınmış Ellman'ın klasik sınıflandırmasında. 3 milimin altında grade 1 oluyor, 3-6 milim arası grade 2 oluyor, 6 milimin üstünde grade 3 oluyor. Yerleşim olarak da A sınıfı eklem içi, özür dilerim. B sınıfı bursal yüzde, C sınıfı da interstisyel olarak sınıflanıyor. Şimdi şeyden bahsetmek istiyorum. Bu kapsüller yırtıklara giriş olarak, bu da bizim 4 yıl önce Rağbet Hoca ve Ulunay Hoca ile burada yaptığımız bir kadavra çalışması. Burada bakın kapsül çıkartılıp supraspinatus'tan ayrılıyor ve kapsülün yaklaşık rotator manşet footprint'inde 5 milim kadar bir yapışma yeri oluşturduğunu görüyoruz. Bu hani kapsüler tutulmanın arkasına supraspinatus veya infraspinatus gelip şeyin üstüne yapışıyor. Tuberculum majus'un üstüne yapışıyor. Burada çizdiğimiz alanda kapsüler tutunma yeri. Eklem içinde de nasıl görüyoruz? Bu kapsüler yırtıkları mesela grade 1A 3 milimden küçük kapsüler defektleri şu şekilde görülüyor. Bakın hemen rotator intervalin üzerinde supraspinatus'un başlama noktasında ufak bir kapsüler defekt var. Şu şekilde bakın yerine redükte olabiliyor. Ama tendonla ilgili patoloji görülmüyor. Sadece kapsülden ufak flap tarzı bir yırtık var. Bu yırtığın tedavisi nedir? Grade 1A olduğu için, %25'ten az olduğu için veya çok ufak bir kapsüler defekti olduğu için sadece debritman yetiyor. Peki bu eklem yüzeyi yırtıkları, bursal yüzey yırtıkları eşlik ederse, yani grade 1A ve B yırtıklar, burada ne yapmak lazım? Eklem yüzünde bakın parsiyel bir yırtık var. Mutlaka aklımızdan çıkarmamız gereken şey böyle bir işaret dikişi koyup subakromiyal bölgeden yırtığın devamlılığına bakmak lazım. Probla mutlaka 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 muayene etmek lazım. Burada görülen şey grade 1A hem eklem yüzeyi, grade 1B bursal yüzey, düşük yüzey bir yırtık olduğu için burada tamire değil de debritmana sadece yeterli oldu. Peki grade 2A, B veya grade 3A B, yani eklem ve bursal yüz yırtıkları %25'in ilerisinde, %50'nin ilerisindeki yırtıklarda ne yapıyoruz? Mutlaka yine bir işaret koyuyoruz. Eklem içindeki yırtığı gördünüz. Eklem üzerinde de bir yırtık buna eşlik ediyor. Burada bakın bursal yüz yırtığı da var ve bu şey grade 3A diyebiliriz bu yırtığa. Neredeyse tam kata yakın. Bunu tam kata çevirip bu şekilde tamir etmek lazım. Peki yüksek grade eklem yırtıklarını nasıl davranıyoruz? Burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim şey pasta lezyonu dediğimiz parsiyel artiküler supraspinatus tendon avülsiyonuna bağlı lezyonlar. Bunların MR'da böyle bir tipik görüntüsü var. Tama yakın supraspinatus'un liflerinin artık şeyden ayrıldığı görülüyor MR koronal T2 ağırlıklı kesitlerde. Ama bakın tutan şurada çok ufak bir noktası da var lifin. Onun için buna Eklem içindeki görünüşü de şöyle. Nasıl davranmak gerekiyor? Bakın supraspinatus ayak izi neredeyse tamamen avulse olmuş ama belli bir miktar tutan sağlam bir kısım var. Burayı ne yapıyoruz? Tabii ki tamir etmek lazım. Defekt %50'den fazla olduğu için. Burada tendon içi bir transtendonal bir tamir tercih edilmiş. Tendon içinden bir tane özel kanülle bir sütür ankor yerleştiriliyor. Daha sonra ön taraftan alınan ip, anterior ip bir bird beak yardımıyla geçiriliyor rotator manşetinden. Sonra posteriordan alınan ip aynı işlem yapılarak bird beak yardımıyla geçiriliyor tendon içinden. Daha sonra subakromiyal boşluğa çıkılıyor. Subakromiyal boşlukta gördüğünüz birer bacağı geçti iplerin. Subakromiyal boşlukta bu şekilde temizlendikten sonra direkt bir transtendinöz tamir yapılıyor. Ve supraspinatus ayak izi tamamen olması gereken footprint'in üstüne oturtulmuş vaziyette. Eklem içi görüntüsü de böyle. Peki C grubu yırtıklarda ne yapalım? Yani intratendinöz yırtıklarda. Bu yırtıklar genellikle yüksek grade'li olabiliyor. Düşük grade'li yırtıklarda tabii ki sadece debritman yetebiliyor ama MR'da bu şekilde böyle hani bahsettiğimiz o 5 tane tabaka var ya, bu tabakaların arasında böyle balon şeklinde bir görüntü görürseniz aklınıza mutlaka intratendinöz yırtık gelmesi lazım. Aklınızda unutmamanız gereken şey de bakın eklem yüzünde yırtık görülmüyor bu tarz bir şeyde, intratendinöz yırtıkta. Bursal yüzde de herhangi bir yırtık göremiyorsunuz. Ama mutlaka hani probla muayene edip o yırtığın, o delaminasyonun olduğu yeri görmeniz lazım. Bakın nasıl yukarı kalkıyor, arada nasıl yırtık olduğunu görüyorsunuz. Ve böyle bir hastada hani yüksek grade'li bir yırtık olduğu için de mutlaka bunu tam kata çevirip tamir yapmakta fayda var. Son olarak da bursal yüz yırtıklarından bahsetmek istiyorum. MR'daki görünümü zaten klasik bu şekilde bursal yüzde hiperintens alan şeklinde görülüyor koronal kesitlerde. Yüksek grade'li yırtıklarda bursal yüz yırtıklarını tamir etmekte fayda var. Bakın bu sol omuz anterior portalına bakıyorsunuz. Posterior'dan probe gelmişti. Yırtığın defektin neredeyse %75'ini kapladığını görüyorsunuz footprint'in. Böyle bir yırtıkı tam kata çevrilip tamir etmekte fayda var. Bu bursal yüksek grade yırtıklarda aklınızdan çıkmaması gereken şey mutlaka eklem içinde görünümü tamamen normal olabileceği ama bursal yüzde mutlaka rotator manşetin üstünden bursayı tamamen temizleyip rotator footprint'i tamamen gözünüzün önüne alıp o şekilde tamir yapmanız gerektiği. Özellikle hani defekt %50'nin üstünde ise bu şekilde tam katı çevrilip tamir edilmesinde fayda var. Burada da bursal yüz yırtığının son tamir görüntüsü görülüyor.
Buradan peki eve götüreceğimiz mesajlar neler? Parsiyel rotator manşet rüptürlü hastalarda total rüptürden daha fazla ağrı olabiliyor. Her zaman klinik MR ile uyuşmayabiliyor. Mutlaka onun için hastayı güzel dinleyip semptomlarını, şikayetlerini anlayıp ona göre muayene etmek lazım. Ve konservatif tedavi mutlaka önceden denenmeli. Cevapsız hastalarda cerrahi tedavi uygulanmalı. Cerrahide de birkaç trik nokta, püf nokta diyeyim. Rotator manşet içerisinde her zaman işaret koymak çok önemli. Yani şüphe ettiğiniz, baktığınız ufak bir böyle şey grade 1 gibi geliyor size. Ufak bir yırtık olabileceğini düşündüğünüz nokta var. Hemen bir işaret koyun. Ondan sonra subakromiyal boşluğa geçtikten sonra oranın bursal yüzüne de bakın, temizleyin. Çünkü dediğimiz gibi intratendinöz yırtıklar veya düşük grade görünüp yüksek grade çıkabilecek olan yırtıklar karşımıza çıkabiliyor. Evre 1'de genel debridman uygulanıyor. Evre 3'te tamir uygulanıyor. Ve prob ile muayene ederek evre 2 yırtıkların tamirine veya debridmanına karar vermek mümkün. Sabrınız için teşekkürler.